Etrafında bok getiriyor. Buraları da temizletelim bir.
Sezai. Ölmemiş. Yaşıyor.
Bu dişleri nerede olsa tanırım. Bu o!
Lan Sezai abinin yaşamasına sen niye bayılıyorsun?
Doğru söylüyor. Asıl benim bayılmam lazım.
Feyza, Hilmi çok şaşkın.
Hilmi Bey vallahi ben de çok şaşkınım. Sezai abi yaşıyor.
Ona değil, dişi köpek. Abin heykeli kırdı ve hala benden özür dilemedi.
Baba!
Duraydım burada böyle. Açaydım kollarımı iki yana. Gelme diyeydim. Gelme Halil, gelme diyeydim.
Sezai, herkes bize bakıyor.
Gelmezi de o vakit. Ağzınız diliniz kopaydı getirmeyeydiniz. Sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden.
Sezai, kardeşim, kardeşim.
Sizin yüzünüzden.
Abi yakın geçin şu adamı. Yıkmazsanız kafanızı kırarım sizin.
Kızım geri zekalı mısın sen? Hı?
Biz niye yıkalım? Oğlu yıksın. Halil, Sezai, Paracıkoğlu.
Lan yıkmazsan baban ömrü billah düzelmez. Yık geç.
Sezai Efendi! Oğlun geliyor. Durdur durdurabilirsin.
Baba geliyorum baba. Baba. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden! Hepinizden nefret ediyorum.
Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden, hepinizden nefret ediyorum.
Hayırdır kardeşim? Nedir bu nefret? Nedir bu kin?
Bizim en büyük düşmanımız kim abi?
Nefsimiz.
Ha, o benim vücudumdaki en sevdiğim şey. Nefsimin kölesiyim. Onu köreltecek her şeyin de düşmanıyım. Bu dışarıdaki mahalleli, özellikle Metin'le Ali.
Ne yamuk yapabilir bize o yamuklar ya?
Bizim gibi petrol zenginlerin en büyük düşmanı bunlar gibi müptezel mucitler. Biz petrolümüze yeni kavuşmuşken onlar benzini bitirmeye çalışıyor.
Yo, buna izin veremeyiz.
Cinnah. Vermeyeceğiz de zaten. Bu borcularla petrolcülerin savaşı olacak.
O halde...
Seyirciler hazır mıyız?
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.